Değerli dinleyenler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak bugünkü Nurdan Damlalar programına başlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Evet, bugün yine Araf suresinden ayetler okuyacağız Allah izin verirse. Bugün okuyacağımız bölüm Araf suresinin yüz üçüncü ayet-i kerimesinden itibaren Hazreti Musa'nın kıssası anlatılacak bu bölümde. Kur'an-ı Kerim'de çok farklı surelerde Hazreti Musa'nın kıssası anlatılır. Kasas suresinde var, Mümin suresinde var, bu surede var, Taha suresinde var. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de en çok kıssa olarak Hazreti Musa'nın kıssasını zikretmiş. Bunun da tabii Hazreti Peygamber'in tebliğine muhatap olan insanlar arasında Yahudilerin bulunması etkin rol oynamış diyebiliriz. Efendim, Hazreti Musa milattan önce bir rivayete göre bin beş yüzlü yıllarda yaşamış. Bir rivayete göre bin üç yüz doksan bir bin iki yüz yetmiş bir arasında yaşamış. Mısır'da dünyaya gelmiş Hazreti Yusuf'un soyundan bir insan. Levi'nin oğlu diye meşhur Hazreti Musa. Musa kelimesi İbranice'de Moşe karşılığı. Fakat bu Kıptice bir kelime, Musa kelimesi. Firavun'un kızı Hazreti Musa'yı sudan çıkardığında sudan çıkan çocuk anlamında Mo-se demiş. Yani Mo su, Arapçadaki ma kelimesi gibi demek ki birbirine yakın kelimeler. Sudan çıkan çocuk manasında bir isim koymuşlar Hazreti Musa'ya. Hazreti Musa dünyaya geldiğinde dönemin Firavun'u, Firavun dediğimiz kral yani. Bir şahsa özel isim değil. Onların isimlerini tarih kitaplarından görüyoruz. İşte ikinci Ramses, üçüncü Ramses. O da demek ki bir remiz halinde isim olarak kullanılmış. Hani bugün papalarda işte ikinci Benedikt diyor. Üçüncü Paul diyor. Paul isimli meşhur birisi var. Onun ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü olmuş oluyor. Ramses de yine belli bir aileden gelen kralın, mesela o ailelerden bir tanesi Hiksoslar. Hiksos ailesi. Bu isimleri benimsemişler. Birinci Ramses, ikinci Ramses gibi isimler almışlar. Asıl isimleri mesela Hazreti Yusuf döneminde yaşayan kral biliyorsunuz Akhenaton ismini alıyor. Tek tanrıya tapan manasında bir isim alıyor kendisine. Onun oğlu olmuyor, damadı var Tutankamun. Hazreti Yusuf dönemindeki kraldan sonra Tutankamun iş başına geliyor ve Hazreti Yusuf dönemindeki bütün gerçeklikleri ters yüz etmek suretiyle Mısır'ı tekrar eski dinine döndürüyor. Yani Amon rahipleri, Amon tapınağı, Amon, Ra gibi tanrıları tekrar topluma kabullendiriyor.
Efendim Hazreti Musa biliyorsunuz sarayda büyüdü. Kralın rüyasında gördüğü İsrailoğulları içerisinden dünyaya gelecek bir çocuğun kendisini öldürmesi gerçekliği ile alakalı olarak İsrailoğullarından dünyaya gelen bütün erkek çocukları kral öldürttü. Öldürtüyordu daha doğrusu. Hazreti Musa'nın annesi bu gerçekliği bildiği için Hazreti Musa'yı dünyaya getirdiğinde Kur'an'ın anlattığı şekliyle onu bir sandukaya koydu, bir sepete koydu. Nil Nehri'ne bıraktı. Nil Nehri onu taşıdı ve sarayın görevlileri veya işte Firavun'un kızı onu sudan çıkarıp almak suretiyle saraya böylece Hazreti Musa yerleşmiş oldu. Sonrasındaki olaylar şu şekilde kısaca cereyan etti. Hazreti Musa sarayda kalıyordu ama İsrailoğulları Hazreti Musa'nın kendilerinden olduğunu biliyorlardı. Hazreti Yusuf döneminden sonraki krallar ki yaklaşık bir yedi yüz yıl falan gibi bir süreç var orada da. Hazreti Yusuf'la Hazreti Musa arasında veya beş yüz yıl. Tabi tam bir tarih olmadığı için birkaç kaynaktan bakınca değişik rakamlar ortaya çıkıyor. Süreç ne kadarsa bu süreçte Mısır kralları İsrailoğullarını köleleştirdiler. Mısır'ın ayak işlerini yaptırdıkları, ağır işlerini yaptırdıkları bir toplum haline getirdiler. Allah Celle Celaluhu sonraki süreci devam ettirmek için, o sürecin devamında ne ortaya çıkacak biz bilmiyoruz tabii ki, Allah biliyor. Bugünlere gelinceye kadar neler olacak bunlar hep o günün şartlarında da Allah biliyor. Hazreti Musa'yı peygamber olarak Firavun'a gönderdi. Hazreti Musa peygamber olmadan önce sarayda kalırken genç bir delikanlıyken bir Mısırlıyı kazaen öldürdü. İsrailoğullarından bir adam Mısırlı Kıptilerden birisiyle kavga ediyordu. Hazreti Musa'dan yardım istedi. Çünkü biraz önce söylemiştim. İsrailoğulları Hazreti Musa'nın sarayda kalmasına rağmen kendilerinden olduğunu biliyorlardı. Hazreti Musa'dan yardım istedi. Hazreti Musa da kavgaya karıştı. Adama bir tane yumruk vurdu. Adam ölüverdi. Hazreti Musa durduk yere ismi katile çıkmış oldu. Kaza eseri de olsa böyle bir olay yaşandı ve Hazreti Musa o toplumda artık suçlu bir insan pozisyonuna düştü. Ertesi gün yine o kendi hemşerisi olan adam bir başkasıyla kavga ederken baktı ki Hazreti Musa bu adam çok ahlaksız biri, sürekli birileriyle kavga ediyor. Ya dedi sen dün birisiyle kavga ediyordun, bugün de bu adamla kavga ediyorsun falan deyince adam suçunu bastırmak için sen demişti zaten dün birisini öldürdün. Hazreti Musa'nın suçunu ifşa etti. O günkü şartlarda bir önceki gün ancak ikisi biliyorlardı.
Bir kişinin öldüğü meselesini. Nihayet Hazreti Musa duyulunca bu olay saraydan aranmaya başladı. Hazreti Musa bunu duydu ve Medyen tarafına kaçtı. Yani Sina çölünü geçti. Arap Yarımadası'nın üst taraflarında, kuzey taraflarında Sina Yarımadası'na bitişik bir bölgede yaşayan Medyen kabilesinin bulunduğu yere gitti. Orada yani kitapta, Kur'an'da Şuayb Aleyhisselam olduğunu yazmaz. Salih bir zatla karşılaştı. Ancak işte rivayetler o şahsın Hazreti Şuayb olduğunu anlatırlar. Hazreti Musa o kadar bitkin bir halde bir ağacın gölgesine sığınmışken bir su kenarında baktı ki insanlar koyunlarını getiriyorlar, hayvanlarını getiriyorlar, suluyorlar, götürüyorlar. İki tane de kadıncağız var. Orada utandıklarından erkeklerin arasına dalıp hayvanlarını sokup sulayıp götüremiyorlar. Hazreti Musa onlara vardı, dedi ki size yardım edeyim dedi. Onlar bir kenara çekildiler. Hazreti Musa onların koyunlarını suladı. Sonra onlar koyunlarını aldılar gittiler. Biraz sonra o iki tane kızdan birisi geldi, dedi ki babam seni istiyor dedi. Hazreti Musa gitti. Başından geçenleri anlattı. Böyle böyle dedi, bir şeyler yaşadım. Buraya kadar kaçtım. O zat şöyle dedi. Sen dedi artık zalimlerden kurtuldun. Orada Hazreti Musa bir anlaşma gereği kızlardan birisiyle evlenmek suretiyle on yıl kaldı. Çocukları ve koyunlarıyla beraber o sürede kazanç olarak elde ettiği koyunlarıyla beraber tekrar oradan Mısır'a dönerken yolda Allah Sina çölünde Tur Dağı'nda bir ışık gösterdi onlara. Yollarını kaybetmişlerdi. Geceleyin karanlıkta Hazreti Musa yanındakilere, işte hanımına, çocuklarına falan dedi ki siz burada bekleyin, ben gideyim şuradan. Orada bir ışık var. Hem ateş getirebilirim hem de yolu sorabilirim dedi. Oraya gittikten sonra baktı ki kimse yok. Ağacın üzerinde duran bir ışık var. Birdenbire bir ses geldi. Ben senin Rabbin Allah'ım. Ben seni seçtim dedi. Şu an sen Tuva Vadisi'ndesin. Ayakkabılarını çıkar dedi Allah. Böylece Hazreti Musa'nın risalet hayatı başladı. Sonra Allah dedi ki ey Musa dedi, Firavun'a git. Çünkü Firavun gerçekten azdı. Bu sahneden sonra Hazreti Musa Mısır'a tekrar geldi, Firavun'a gitti. Yalnız bu arada şöyle bir şey daha yaşandı. Hazreti Musa Cenab-ı Hakk'a dedi ki ya Rabbi benim lisanımda kekemelik var. Kardeşim Harun'u bana yardımcı olarak ver. O fasih konuşuyor. Bu konuda bana yardımcı olsun dedi. Allah Celle Celaluhu da Hazreti Harun'u kendisine yardımcı olarak verdi. Evet, şimdi değişik surelerde farklı anlatımlar var. Bu surede olayın başka bir tarafından Cenab-ı Hak bize kıssa ediyor.
Bu konuda biliyorsunuz benim yayınlanmış bir eserim var. Hazreti Musa isimli, Fecir yayınlarından çıkmış vaziyette internette satışı yapılıyor yayın evi tarafından. Oradan bakmak suretiyle kitabı okumanız mümkün olabilir. Seçilmişler serisinin birincisi Hazreti Musa. Allah nasip ederse Hazreti Yusuf ve diğer birkaç peygamberi daha yazmayı düşünüyoruz. Nasip olursa tabii. Şimdi yüz üçüncü ayetten itibaren devam edelim. Bakalım Allah Azze ve Celle ne buyurmuş hep birlikte görelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Thümme ba'athna min ba'dihim Musa. Bu peygamberleri zikretti ya Cenab-ı Hak. Kimlerden bahsetti? Hazreti Nuh, Hazreti Hud, Hazreti Salih, Hazreti İbrahim, Hazreti Lut ve sonrasında Hazreti Şuayb. Bunlardan bahsettikten sonra şimdi buyuruyor ki Allah ثُمَّ بَعَثْنَا مِنْ بَعْدِهِمْ. Onlardan sonra da gönderdik biz. Kimi gönderdik? Musa'yı. Musa bir ayatina, ayetlerimizle. Yani değişik şekilde değerlendirebile-, değerlendirebileceğimiz bir kelime bu ayet kelimesi. Bizatihi elinde bir kitap, Tevrat, on emir diyor ya Allah. Onları da ayet olarak değerlendirebiliriz. Bunun yanı sıra Firavun'a gösterdiği mucizeler var. Onları da ayet olarak değerlendirebiliriz. İlâ Firavune. Ne yapmış Allah? Firavun'a göndermiş. Ve meleihi, ve onun aristokratlarına, müsteşarlarına, yardımcılarına, yöneticilerine göndermiş. Fezalemû biha. Çünkü onlar orada zulmetmişlerdi. İnsanları Allah'a değil kendilerine kulluğa çağırıyorlardı. Fenzur keyfe kâne âgibetül müfsidîn. Bak, yeryüzünü fesada uğratan, Allah'a tapılması gerekirken Allah'a tapmayı insanlara terk ettirip kendilerine taptırmak suretiyle yeryüzünü fesada uğratanların akıbeti nice oldu. Bir bak. Tabi bu nice olduğunu Allah Kur'an'da detaylarıyla anlatıyor. En sonunda Firavun öyle bir hırsla mücadele ediyor ki, yani Hazreti Musa'nın yaptığı şey az bir şeydi. Yenilir yutulur bir şeydi. Mısır ekonomisini çökertecek, Mısır'ın sosyal yapısını alt üst edebilecek bir eylem gerçekleştiriyor. İsrailoğullarını Mısır'dan söküp alıyor. Allah böyle bir görev veriyor ona. Şöyle düşünün, ekonominin can damarı, köleler, çalışanlar. Siz onları çekip çıkardığınız zaman ekonomi çöker.
Toplumun içerisinde herkesin maraba olarak kullandığı bir zümreyi siz o toplumun içinden bir takım siyasi yollarla çeker çıkarırsanız toplumun diğer dengeleri de bozulur. Sadece ekonomik dengeleri değil. Diyelim ki Mısır toplumunda sadece İsrailoğulları yok. Bu manada ekonomiye can veren, kan veren sadece İsrailoğulları yok. Başka toplumlar da var. Eğer siz böyle bir şeyin yapılmasına göz yumarsanız başka hareketlerin de aynı şekilde başlamasına ve Mısır'ın çökmesine vesile olacaktır. Bu sebeple asla müsaade edilmemelidir. Bu gerekçelerle Firavun ne yaptı? Hazreti Musa'nın ve İsrailoğullarının peşine düştü, eceline koştu. Allah onu suyun içinde boğmak suretiyle bir topluma, kendilerine asırlar boyu zulmetmiş bir kitlenin sembolünü suda boğmak suretiyle neler yapabileceğini Allah gösterdi. Yani mesela insanlar buradan şunu çıkarmalı. Kim ki yeryüzünde insanlara zulmediyor, Allah o zulmedenleri zulmettiklerinin temsilcilerine nasıl cezalandırdığını gösterir. Yani bugün yeryüzünde en büyük zulmü kim gerçekleştiriyor? Amerika ve İsrail gerçekleştiriyor. Bütün yapılan zulümlerin arkasında hamilik yapan Amerika'dır. İsrail ileri karakol görevi yapıyor. Dolayısıyla bu zulmedenlerin nasıl bir inkılap ile devrileceklerini bu çağdaki insanlara Allah gösterir. Bu Allah'ın sünnetidir. Değişmez kuralıdır. Onun için bak, yeryüzünü fesada uğratanların akıbeti nice olmuştur diyor. Bunu çıkaracaksın diyor buradan. Allah her kesime kendi anlayacağı dilden söylenmesi gerekenleri söyler. Mesela İsrailoğullarına İsra suresinde diyor ki siz yeryüzünde iki kere azgınlık yaptınız. Biz sizi değişik kullarımızla cezalandırdık. Yeniden yeryüzünde hayat hakkı bulduğunuzda eğer aynı zulmü yaparsanız biz de size aynı şekilde karşılık veririz diyor İsra suresinde. Ve in uttum udna. Siz eğer dönerseniz biz de döneriz diyor Allah. Bu sebeple insanların bir şey yapamaması, karşılık verememesi, tabii ki insanların kendi sorumluluğu. Allah böyle olmasını istemez. Bir zulüm varsa o zulmü insanların kendi elleriyle gidermesini ister. Yakışanı budur. Şayet insanlar o zulmü elleriyle gideremezlerse e Allah zulmü ilelebet payidar etmez. Mutlak surette karşılığını verir. Bugün dünya üzerinde kurulu sistem itibariyle baktığınızda öyle bir sistem kurulu ki insanlar pasifize edilmiş.
Güçsüzleştirilmiş, güçsüz insanlar güçlü devletler oluşturamazlar. Güçsüz devletler egemenler tarafından koyun sürüsü gibi güdülürler. Mesela bugün dünyada çok güçlü görünen ülkelere bile baktığınızda o çok güçlü görünen ülkelerin aslında daha güçlüler tarafından kanalize edildiklerini görüyorsunuz, şahit oluyorsunuz. Tehdit ediyorlar. Şöyle yaparsanız şöyle yaparız falan diyorlar. Eskiden diplomatik dil diye bir şey vardı. Bu diplomatik dille insanlar birbirlerine mesaj verirlerdi. Halk bunu anlamazdı. Şimdi artık diplomatik dile de ihtiyaç duymuyorlar. Çok açıktan, yekten ne yapıyorlar? Tehditlerini savurtabiliyorlar. Mesela üç kere dünya üzerinde büyük kongreler yapılmış. Tahran, Potsdam, Yalta. Bu üçünde kitabı da var. Yazılmış yani. Dünyayı Amerika ve Rusya kendi arasında paylaşmışlar. Fakat bir dönem itibariyle Rusya gücünü kaybetti. Parçalandı. Şimdi tekrar o eski gücüne kavuşmaya çalışıyor ama atı alan Üsküdar'ı geçmiş vaziyette. Karşı taraf çok daha güçlü olduğu için buna izin vermiyor. El altından bir takım şeyleri konuşup anlaşsalar da yine en büyük söz Amerika'nın oluyor. Hal böyle olunca eh işte aşağıdaki vatandaşlar bir şey yapma durumunda olamıyor. Bugün ancak ne yapabiliyor? İşte Global Sumud diye dünyada vicdanı kanayan insanlar teknelerine binmek suretiyle Akdeniz'e açılıyorlar. Efendim İspanya'dan Tunus'a gittiler. Tunus'tan İtalya'ya geçecekler. İtalya'dan Yunanistan'a geçecekler. Yunanistan'dan Mısır'a gelecekler. Oradan Gazze'ye gelecekler falan. Bu nedir aslında? Dünyada bir gündem oluşturmaktır. Yoksa İsrail'in attığı bombaları engellemiyor bu. Hala her gün binaları bombalıyor. Yemek kuyruğundaki insanları öldürüyor. Ve bunları da yaparken yapay zeka ile yapıyor. Artık insan elinden çıkarmış. Yapay zekaya komutlar verilmiş. Şunu gördüğünde şunu yapacaksın diye. Yapay zekanın vicdanı olmaz. İcabında orada bir insan olsaydı es geçebilirdi, yapmayabilirdi. Ama yapay zekanın vicdanı olmadığı için o kendisine verilen komutlar tecelli edeceği zaman anında icraat yapılıyor. Ve insanlar hala öldürülüyor. Peki bu Global Sumud ne yapabiliyor? Sadece dünyada gündem oluşturuyor. O küçücük küçücük yayınlanan videolar batıdaki insanların vicdanını kanattı. Artık sosyalist bile olsa, İspanya devleti sosyalisttir yani. Yöneticiler falan sosyalisttir. İnsanlık adına, insanların öldürülmesine karşı çıkmak adına bir takım kararlar alabiliyorlar.
En son artık İspanya'da İsrail'e silah taşıyan hiçbir gemiyi limanlarına almayacağını söyledi. Demek ki önceden alınıyormuş yani. Bu şu demektir, diğer ülkeler bunu zaten çok normal bir biçimde yapıyor demektir. Son birkaç şeyde bu katliamların insan vicdanını kanatması sonucu yapılan eylemler ülkelerin devletlerini de bazı şeylere mecbur etti. Bazı ülkeler silah satmama kararı aldı. Bu şu demektir, öncesinde satılıyordu demektir. Evet, bazen bakarsınız küçücük bir hareket, hani bir meşhur domino etkisi vardır. Yani adamlar şimdi artık bu işi çok büyük profesyonelce yapıyorlar. Değişik şekiller bilmem neler yapıyorlar. Hatta bir binanın katları itibariyle de bakıyorsunuz bir yerden başlatıyorlar. Küçük bir dominoyu şöyle vuruveriyor. O yıka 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 gidiyor. En sonunda bütün yapılan şeyler yerle bir oluyor. Kelebek etkisi diye meşhur bir şey var. Güney Amerika'da mı, Afrika'da mı bir yerde kelebekler senenin belli bir zamanında hepsi birden uçuşmak suretiyle kanat çırpıyorlar. Bu kanat çırpmanın meydana getirdiği rüzgar küresel iklimi etkiliyor. Yani bugün iki yüz tane tekne öyle bir etki meydana getirir ki bunu biz bugün görmüyoruz, bilmiyoruz ama Allah biliyor. İnşallah bu zulmün ve küresel anlamda desteklenen soykırımın önüne geçer. Mazlum insanlar bu zulmün pençesinden kurtulurlar. Allah demek ki müfsitlerin akıbetini mutlak surette insanlara gösterir. Hazreti Musa böyle bir görevle saraya geldi. Ve kâle Musa ya Firavun. Dedi ki Hazreti Musa, ey Firavun, ey kral, inni rasulun min rabbil alemin. Ben aleminin Rabbi olan Allah'tan seçilmiş bir elçiyim, gönderilmiş bir elçiyim dedi. Bakarsanız burada şöyle çok ilginç bir şey var. Firavun tabii başka bir yerde şöyle diyor. Ya daha düne kadar sen bizim yanımızda yetiştin, yani sarayda büyüdün. Şimdi ne oldu da karşımıza böyle dikiliyorsun diyor. Yanında yetişmiş bir adamın kısa süreliğine ortadan kaybolması sonucu tekrar dönüp geldiğinde bir de bakıyorsunuz ki sistemi alt üst edecek bir teoriyle gelmiş. Sistemi alt üst edecek bir tebliğ ile gelmiş. Ey Firavun, ben aleminin Rabbi olan Allah'ın elçisiyim dedi. Şimdi burada şöyle bir detay var. Firavun ne diyor? Toplumun karşısına geçiyor. Ey insanlar diyor, ben sizin Rabbiniz değil miyim diyor. Mısır halkına sesleniyor. Ben sizin Rabbiniz değil miyim diyor.
Yani sizi yöneten, sizin egemeniniz ben değil miyim diyor. Allah Hazreti Musa'ya şu cümleyi kurdurtuyor. Ben aleminin Rabbi olan Allah tarafından elçi olarak gönderildim. Yani sen Mısır'ın kralısın ama ben bütün bir kainatı yaratan ve yöneten Allah'ın elçisiyim. Senin krallığın sökmez demek istiyor. Tabii Rab kelimesinin burada seçilmiş olması, Rabbül Alemin terkibinin kullanılmış olması özel bir anlam ifade eder. Nedir bu? Yaratmak ve hayatını nasıl devam ettireceğine dair ona temel öğretileri vermek ve yaratılışına bu fıtratı koymak. Allah Kur'an'da insan için şöyle buyuruyor ya, فَاَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. İnsana içinde fücuru da takvayı da verdik diyor. Ne demek bu? İmtihan olacak ya insan. İki uç duyguyu verdik ki imtihan tahakkuk etsin. Hangi yolu seçecek kendisi karar versin. Aklıyla takvayı seçerse kazansın, fücuru seçerse de kaybetsin anlamında bir ayet-i kerime. Şimdi Allah Rabbül Alemin ifadesine şu görkemli anlayışı yerleştiriyor. Fatiha suresinde de biz bunu okuyoruz ya. Allah Rabbül Alemin kelimesine şu görkemli anlamı yerleştiriyor. Rabbül Alemin Fatiha içerisinde geçiyor ya, kul Fatiha'yı okuyor. Bir kutsi hadis-i şerifte Allah Azze ve Celle kul Fatiha'yı okuduğunda şöyle bir karşılıklı konuşma yaşandığını anlatıyor. Diyor ki kul Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediğinde Allah der ki kulum bana hamd etti, kuluma dilediğini verin. Fatiha'yı okuyan herkes kendisini şöyle hissetmeli. Koskoca bir alem var. Bu alemin Rabbi olan Allah, sizin bu alemin içinde işgal ettiğiniz yer itibariyle baktığınızda bir toplu iğnenin ucu kadar bile bir cirm ifade etmediği halde sizin sesinize karşılık veriyor. Kulum bana hamd etti, kuluma dilediğini verin diyor. Bunu bizim şu imtihan hayatı içerisinde bize verilen bilgiler dahilinde anlamamız ve kavramamız mümkün değil. Bu boyutu anlamamız mümkün değil. Farz edin bizim bedenimizde milyonlarca hücre var. Ayak parmağımızın ucundaki, yani serçe parmağımız diyelim, küçük ayak parmağımız, serçe parmağımızın en ucundaki bir hücre bize bir mesaj gönderiyor. Farz-ı muhal, teşbihte hata olmasın.
Biz o mesajı hisseder miyiz? Yani sistem bunu hissetmemize uygun olmadığı için etmeyiz. Ama Allah öyle bir sistem kurmuş ki yerin altında, karanlıklar içinde kara bir karınca yürüyorsa, onun ayaklarından çıkan bir ses varsa o sesi duyabilecek kadar her şeyi işitendir. Semi'dir Allah. Fatiha'yı okurken kendinizi bütün bir kainatın ucunda, Allah'ın karşısında Allah'a bir mesaj veren kul olarak düşünmeliyiz ve Allah'tan bize gelen o cevabı hissetmeliyiz. Evet, Rabbül Alemin çok dehşet bir anlam. Firavun tabi bunu anlamış mıdır? Sanmam. Çünkü o görece bakıyor. Mısır'ın tanrısı o. Bütün bir alemin üzerinde egemenlik düşüncesi zaten yoktur. Mesela Mısır'ın tarihine baktığınızda Anadolu'daki Hititler gitmişler Mısırlıları yenmişler. Mısırlılarla savaşmış Hititler, Asurlular savaşmış, İranlılar savaşmış. Yani Mısır tarihte hep gözde bir mekan olmuş. Nihayet Yavuz Selim gitti, ne yaptı? O Tih çölünü geçti, Kahire'yi aldı ve kutsal emanetleri getirmek suretiyle hilafeti Osmanlı'ya taşımış oldu. Yani Mısır o dönemde de önemli bir yer. Ama Mısır'dan hiçbir zaman şöyle bir şey çıkmamış hareket. Çıkıp gidip Anadolu'yu ele geçirme, İran'ı ele geçirme hareketi olmamış. Böyle de bir durum var. Daha çok mesela içe dönük bir toplum olarak buradan değerlendirebiliriz. Çünkü sanatsal çalışmaları askeri çalışmalarından çok daha önde. Bugüne intikal eden eserlere baktığınızda bunu çıkarmanız mümkün. Ama tabii yeryüzünde Allah'ın egemenliği yerine Firavun'un egemenliğini ön plana çıkardıkları için müfsit bir kavimdir onlar. Yeryüzünü fesada uğratmışlar. Yeryüzünün salahı nedir? Fesadın karşılığı olarak Allah'ın egemen olmasıdır. Evet, şimdi yüz dördüncü ayeti de okuduk. İnşallah bir sonraki programda yüz beşinci ayeti kerimeyi okuyalım. Cenab-ı Hak nasip ederse anlamaya çalışalım. Efendim bugünlük de bu kadar diyelim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.